Ama Türkiye Cumhuriyeti TCMB'nin son 40 senedir hep başkanları üzerinden politika yürütülen. Değil mi abi? Biz yani
PPK üyelerin isimlerini genelde bilmeyiz.
Hatta hiç bilmeyiz, hiç konuşmayız. Değil mi? Yani oraya sadece bu kardeşler imza atan insanlar olurlar. O metne imza atan insanlar olurlar. Biz onların görüşlerini fazla bilmeyiz.
Ama Türkiye'de New York Fed Başkanı kim desen bir kesim bilir. Dallas Fed Başkanı kim? Chicago Fed Başkanı'nı bilir.
Evet.
Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın işte 5 üyesi var PPK'da, say desen hepsini sayamayabilir.
Evet. Onun için de Barış, ben bu fikir üretiminin, bu tartışmaların sağlıklı bir şey olabileceğini düşünüyorum. Hatta diyorum ki bir kademe daha ileri gidiyorum. PPK metninde bunlar açıklanmalı diyorum.